Ben bir sigarayla kül tablasını alıp geleyim.
Çam lazım.
Kül tablası.
Ya tamam, fark etmez. Yapmam lazım.
Dur la dur. Yardırıyorum. Arkadaş geliyor mu? Beşir nereye gitti kanka sen?
Kazma aldım bir tane. Şu an geziniyorum.
Oğlum bakır ananı avradım.
Tamam. Bakır buldun mu?
Bakır bizim yakında vardı. Nerede o bakırlar lan?
Kanka gel gel, sollu sollu. Bir de bir yere tezgah.
Haritayı falan geziyorum, çıksın belki güzel bir yerler var diye.
Bizim burada bakırlar falan var. Şu yana bak, yana yana. Bu yok. Değil.
O değil o değil. Tam şey lazım. Hmm, o ne lan? Bunu bozdu.
Oğlum bıraktı lan bunu.
Kamil bir de tezgah yaparız ileriye. Arabayı falan tamir ederiz. Ha, bir sürü bozucuya geliyor, sıkıntı yok. Halledeceğim.
Buralarda bakırlar vardı.
Kanka bu yol üstünde olması lazım. Bakır.
Şu arabanın da her şeye takılması var ya, beni sinir ediyor.
Kanka yolda dandik de bakma.
Biz rastgele yapıştırdık da. Oğlum bizim dibimizde vardı bir tane bakır madeni ya.
Var var. Kanka bakarız. Bakır bulamazsak bir şeyler buluruz herhalde.
Oğlum biz sağ taraftan gitmişiz. Biz şimdi sol taraftan gidiyoruz.
Hmm,
Sağdan gitseymişiz bakır madeni bulacakmışız.
evet.
Dayı dur ben bir geçeyim Allah'ın izniyle. Kardeşim bir sal. Lan oğlum arabayı sal.
Güzel.
Tabii Tunç balta yaptı.
Oo kanka çam var. Ben şu çamı kesmem lazım.
Kütük. İskelet geldi, iskelet geldi. Hayır, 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 hayır. Sal beni, sal beni, sal beni, sal beni, sal beni. Babayı sal be. Ben kaçar.
Ha, bakır yatağı tam üstündeyim. Zıplıyorum. Kamil burada çam da var.
İskeletor var kanka.
Geleyim mi?
Gelme gelme. Bozcalarla kapışıyorum ben.
Hı. Arabayı sen çek sakla, ben halledeceğim.
Abi
Bunların hepsini kesem ben. Tamam.
bende can yok. Bak 49 canım var. Ben bir vurdum iskelet tek yerim.
İskelet nerede göremiyorum ki.
Aşağılardaydı.
Oo. Bozcucu azmanı geliyor kanka, sen geri dur ya. Kanka taş varsa bir ateş yaksana ya.
Öldü öldü.
Kazalım kanka.
Taş yok.
Bir abi. Buradan çıkacak.
Yanlışlıkla elime çapa alıp kazmaya çalışma.
Arada olur öyle. Güzel. Arabayı tamir ettim kanka.
Onu satayım lan ben boynuzlar bende kalmış affedersin.
Olsun bir şey olmaz.
Kamil ben çam keseceğim kanka. Bundan kütük çıkıyor olması lazım. Kaliteli ahşap yay mı öyle bir şey yaparız. Oy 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 oy.
Şaman geliyor şaman.
Kanka sen çık. Çam hangisi? Arkam var. Canın azsa hiç bulaşma kanka.
Ananı. Şu ibniyi öldürsek. Bozcu şamana.
Çamana sen oyunu. Dur dur ben gireceğim onu.
Şunu bir öldür lan.
Stamina yetmiyor ya. Güzel.
Lavuklar arabaya sarıyor direkt ya. Ben şu kütük almaya çalışacağım kanka. Nerede bu?
Taşları da alalım da kanka. Taşları birikinti yaparız. Sonradan lazım oluyor ya.
Aynen aynen. Al al. Sen aha ağaç kütüğü. Yeni bir şey öğrenildi.
Dönmüşsün aklıma.
Oy Kamil köpek gibi ağaç kütüğü. Yalnız çok mob geliyor ya. Sikeceğim boz cücesini amına.
Bize şey lazım. Çalışma masası falan.
İki yıldız boz cüce geldi. Dur dur dur.
Lan. Lan oğlum. Bak.
Kanka gece normal ya. Çok mob çıkması. Boz cüce azmanı geliyor ben. Ama ben 3 tanesini indirdim bunları.
Kaçıncı gündesiniz siz şu anda?
Çok değildir ya. Kaç 10 falan.
Ona göre ona göre şey falan geliyor çünkü bazen saldırıyorlar. Günleri hatırlıyorum biraz.
Ha, kaçıncı gündeyiz Kamil bilmiyorum ki ya.
Dur şurada gözüküyordu bak. Ana. Oo.
Ölme ölme. Geldim.
7 can. Lan at, arabaya ne vuruyorsun? Ya oğlum bak bozuculara da gelip gelip duruyor. Vallahi başlayacağım ha.
Kanka normal ya gece ya.
Çünkü
Şuraya taşı, bakırı, odunu hepsini koydum. Şu öğürtlenleri de at. İşimize yaramaz. Bir öğürtlenler şeyde işe yarıyor. Hani yüksek bosslara girerken yiyorsun, kusuyorsun, bundan sonra hemen can basıyorsun falan. Buz.
Tıklı.
gebemiş mi gebemiş.
Oy.
Bak yine bozucu geldi.
Çık çık. Bozcucu azmanı falan var aşağıda. Öl ama.
Gelin bence bir yatalım. Çok ileridesiniz.
Şu anda biz şey kasıyoruz.
Kanka biz şimdi hem bakır hem kütük kasıyoruz da.
Bir de dövüşüyoruz.
Bir de bayağı fightlıyoruz.
Onu fark et.
Bak oğlum bozucular. Kafama at.
Ana sen bir öl ya. Tamam güzel bu da yattı.
Kanka katliam yaptım herhalde ya. Bak kesin bozucunun haddi hesabı.
Şu birinci boss şeyini sildim ben.
Ne?
Birinci boss'un imleci var ya, sildim onu.
Kaldır ya, sıkıntı yok.
Hadi gidelim.
Kanka gidelim mi? Şunu alayım ben, öyle çıkalım bari. Dur.
Şuraya ben işaret koyayım da. Bana lazım olur. Bakır. Hı. Ben koydum dayı bakıra.
Güzel. Hadi gidelim kanka. Arabayı tamir et istiyorsan son kez.
Arabayı tamir ettik 5 dakika demeden ağzına vurduk arabanın.
Tamam hadi gidelim. Benim de tunç balta bitti zaten. Onu tamir edeceğim. Sol tarafta çok mob var. Kamil hiç durmadan eve doğru sürse. Ay.
Ananı avradım.
Ben çekerim onu kendimi. Sen
Önümde TP oldu ibne.
eve sür eve.
Ben yardırıyorum eve doğru zaten.
Ben burayı oynarım. Yat oğlum aşağı.
Kanka senin isim neydi ya? Allah unuttum bak, akılda kalmadı.
Anıl Anıl.
Anıl.
Efendim.
Kanka bir destek ver kanka. <laughs> Koruman lazım. Önümüzde yığında mob çıkıyor bunu.
Ben evdeyim ya. Biraz kalay get falan getir.
Oğlum bu beni kovalıyor.
Kim o ya?
Cüce. Kaçıyorum ben de.
Kamil. Kamil ilgilen. 10. günmüş daha kanka.
14-15 gibi falan gelecekler galiba.
Kanka şimdiki gelen wave'ler sıkıntı değil de. Troll mü var?
İlerleyen zamanda.
Ananı sikem, troll var.
Nerede oturuyor?
Ben ranmıyorum, sesi geldi sadece trollün.
Yani ben göremedim de.
Ben de görmedim de sesi geldi kanka.
Ya bu aptal yaban domuzunu ben ne yapacağım? Sür sür eve sürken.
Yavru bozucu var önümde.
Sen önemli değil onun. Anan bana bak.
Kalayları iki tane 30'a tamamlamışım.
Tamam.
Tamam. Helal.
Mükemmel.
Mük mük. Bende de kütük var ya. Kaliteli odun da var. Bir de ariyeten bakır falan.
Kütüğü at kanka, biz de öğrenelim hem kütüğü.
Atacağım atacağım.
Troll derilerini de at dedin lan sen, onları da öğreneyim.
Onu şeye verdim. Anıl'a verdim. O zırh yaptı.
Gel.
Troll zırh.
Ben bir tane daha gel ya sen, senin için bakayım.
Bir tane falan kaldı mı Anıl?
Nereye koymuştum hangi sandığa? 10 tane yeter mi?
Var.
Ne kanka?
10 tane yeter mi diyorum.
Yok ya, sadece alıp öğrenip geri koyacağım ben.
Bilmem ne. Bunlar ne ara bu kadar doldu ha? Falan filan.
Bize
Oye kupa bardak.
bronz da lazım lan.
<laughs> Şerefsiz.
50. Oha lan. Bu kadar var mıyız?
Kanka ben dur bakayım ya. Şunu ver bakalım. Ne kadar çıkacak bilmiyorum. Kamil bir saniye çekil bakayım yavrum. Bir geldi.
Ne?
Aha ateş yok. Şuradan troya
Kaliteli
Şimdi var ya.
attım.
ahşapları troll derisini al kanka. Öğren. Kaliteli ahşap yay nerede var beyler? Nereye koymuşuz?
Burada değil bu arada.
Alayım, alayım ben onu.
Richie'de. Gel buraya.
Şu troll derilerini de şuraya koyuyorum ben.
Bütün kaliteli ahşapları versene kanka. 20 tane.
Şuradaydı lan. Kaliteli ahşaplar 24.
Nerede kanka? Ver bakayım.
Dur bakalım lan. <laughs>
Bana ver bana.
Kaliteli ahşap yay nerede?
Kaliteli ahşapları ver diyorum. Ahşapları.
Bak.
Heh. Yayları ben basıyorum şimdi. 3 tane bastım.
Bana ya yapmayın. Ben direkt yakından kafa falan atıyorum çünkü.
Kanka yaptım bir tane fazladan. Al. Sen şu senin. Yayı attım bak. Bir de şunları da öğren. Kankam gel. Şu da senin.
Kütükleri de odun yerine koyuyorum kanka.
Eyvallah.
Kanka şu tohumları biriktirmeye gerek yok ya.
Tamam koy koy.
Tohumlar artsın.
Hangi tohumları? Yeşil ve çamurlu olanları atmayın. Onunla boz keseceğiz. Kestiniz mi bilmiyorum ama.
Ya bize kayın tohumları falan gerekmiyor. Sadece bize şu anda deve dikeni, kara indiba falan. Ya İbo vallahi billahi şey alamadım ya. Bak psikolojim bozuluyor da.
Ne ile kanka?
Çantayı alamadım ya. Balık yemi aldım yanlışlıkla. <laughs>
Olur öyle arada ya.
Şu kullanmadığımız şeyleri de şöyle bir tane bak, şu chest dolmuş. Chest'in üstüne bir tane daha chest koyup şey yapabiliriz.
İyi ya, şu an durum güzel yani.
Şu chest'in üstüne bir tane daha chest olsun. Çok güzel.
Bakır var mı sizde? Tamlı.
Kanka dışarıda var, basıyoruz. Fırın basıyor.
Şu iki sandık var ya kanka, şu köşedeki iki sandık.
Hı.
Bu iki sandığa şey koyuyoruz. Kullanmadığımız eşyaları mesela. Belirli müddet sonra hani kullanmıyoruz ya, yaydır, oktur, bilmem nedir falan.
Ben tunçları buraya koyayım o zaman şöyle.
Şunları şuraya koyalım.
Tunçla kalayları.
Oğlum şu şeyleri satsak ya biz direkt.
Bakırları.
730 olmuş. İbo tüccara gidem gelen mi be?
Gidebiliriz kanka da bir dakika.
Bir tane direkt çanta alayım ben de. Yük artsın.
Bir saniye kanka, şuradan ver. Ahududu reçele. Aa.
Ben koydum tüm şeyleri. Şu bakırları.
Tamam kanka.
9 tane kaldı. 10 tane yapılıyor şu anda.
Tunç çivi yapmışız. Çivi... Kaç tane gerekiyor ki yelkenli için?
Kanka yelkenliği bence gereksiz şu an. Harbi diyorum bak yani. Yelkenle açılacak yer yok.
O zaman boş veren gitsin.
Şuralar karlı adamı.
Kanka daha map'i bilmiyoruz ya. Tam gezmedik.
Orada benim açık bir yer var. Karlı bir yere benziyor o yüzden.
Ha, onu bilmiyorum.
Sonra ejderha falan çıkıyor.
Oralara biz daha açmadık. Karlıysa bir keşfedem dayı, iyi olur.
Bir keşif geliyor.
O ejderha falan oluyor en üst tepelerde, dikkat edin de o zaman.
Tüccar falan sen de açık değil mi kanka?
Şurada bir tane altın şeyi vardı. Şurada bir tane altın şeyi vardı.
Ha orası tüccar kanka. Tüccarı şansa bala açtık. Oğlum nasıl denk geldi lan bir de dibimizde amına koyayım.
Yasin Saf'ı gezerken bulmuş, bir de farkında da değil ha.
Haritayı açtık sonradan fark ettik. <laughs>
Aynen.
Tam şuradan bir oda daha çıkan mı lan? Ya da şu taraftan.
Kanka olabilir ya, fark etmiyor.
Buraya da sandık odası falan yaparız mesela. Örnek şuradan çıksak.
Ne oluyor be? Domuz.
Buradan çıksak nasıl olur bu?
Kaç tane yapabilirim?
Bakayım kanka. Şuradan mı?
Buradan bir odada.
Olabilir kanka. Hem şu ocak geliştirmelerine uzak. Dur bakayım ya neler yapabilir.
Tunç yapayım mı?
Yap yap.
Yap yap.
Yeter.
Tunç'u zaten full o lazım herhalde ya.
Aynen.
Evet, yok fazla lazım değil. Sadece neleri yapacağız şimdi burada?
Kanka 25 tane kaliteli 10 tane de bakırla şunu bir level basıyor. Hoca.
Nerede? Şuraya.
Ben kaliteli odun basayım o zaman. Gidin bulayım.
Şey yapmazsanız sevinirim beyler. Gidip nerede o kasap bıçağı falan yapmadınız değil mi?
Hayır hayır.
Yok.
Tunç balta falan lazım bize sadece. Tunç balta.
Onları yapmıyoruz. Kasap bıçağı zaten sadece hani geyik meyik keserken işe yarıyor ya, domuz momuz.
Kalkan.
Onu kesmiyoruz çünkü.
Onlardan
Almıyoruz.
Kanka ben direkt şey yaptım sadece. Balta yaptım. O da şu kaliteli
Tunçları alsana kanka, ben de öğrenemiyorum tunçları.
<clears throat> baltayı yapın ama ya.
bulayım be.
Kaliteli balta, tunç balta lazım.
Ama direkt 15 tane.
Tunç kalkan yapılıyor ama tunç kalkana ihtiyacımız yok şu anda.
Şu an tabii de.
Ya topuz iyi olur bak mesela, tunç topuz. Yakın girecek. İskeletlere çok iyi vuruyor.
Ben kılıç yaparım ya. Kılıç kasmayı düşünüyorum.
Balta kılıçtan daha fazla vuruyor galiba, onu bil de.
Öyle mi? O zaman balta var zaten.
Reçine. Olur reçine bu ne ya?
Sağlık, kesme 35, koordinasyon kullan 8. Balta nasıl? Kanka siktir et. Balta daha iyi bak. Aynı ama zırh bloklama falan da var kanka 12.
Harbi mi?
Darbe bloklama falan var.
Ben balta kasayım o zaman.
Saban yapsak mı ki lan?
Ne?
Saban havuç tohumları var, ekeriz.
Tunçları yollasana abi.
Gel.
Kanka zırhı mırhı yaparız da. Zırhları falan yaparız. Hı,
Ben şundan
Şu an bana bak bir tane
baltalı.
balta koyayım bir dakika.
tunç baltayla tunç kazma lazım bana sadece.
Baltayla kaz.